Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni spoilerlar karşınızdayız. Arkadaşlar ben bu spoilerları görünce çok şaşırdım. Çok güzel, içinde bir sürü güncelleme olan yeni bir spoilerımız var. Şimdi hemen geçelim. Ben çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar, evet, şimdi Rainbow High güncellemesi geri dönüyor ama yeni Rainbow High kıyafet paketleriyle. Hemen şimdi güncellememizin ana ekranına bakalım. Burada 3 tane yeni gelecek kıyafetleri görebiliyoruz. 3 tane kız var ve yanlarında sadık dostlar var. Bu ne arkadaşlar? Unicorn gibi boynuzlu ama böyle ayıcık gibi parlıyorlar. Böyle jelibon gibi parlıyorlar. Arkada da var hatta. Çok ilginç arkadaşlar. Burada gökkuşağı var gibi görünüyor. Gerçekten bakalım şimdi. Şimdi Rainbow High geri döndü arkadaşlar. Yeni 3 kıyafet paketimiz ve kıyafet paketiyle ve arkadaşlar gözlükle geliyor. Şimdi hemen kıyafet paketlerini teker teker inceleyelim. Burada ilk önce kırmızı temalı bir tane var. Burada bu kıyafet paketlerinin hepsinin saçları çok uzun gördüğünüz gibi. Neredeyse ayaklarının altına kadar ulaşıyor. Şimdi bakalım yeni makyajlar gelmiş. Birinci kızımızın makyajı çok kırmızı, böyle kıyafetleri de öyle. Bir tane tişörtün üstüne kırmızı bir üst giymiş ve belinde bir tane bir şey bağlı arkadaşlar. Altın bir etek giyiyor ve kırmızı büyük böyle tabanlı bir ayakkabısı var. Saçına bakar mısınız? Çok uzun arkadaşlar. Şimdi ikinci kıyafetimize bakalım. Bu yeşil arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bunun da göz makyajı yeşil gördüğünüz gibi ama öbüründen daha az abartı gibi. Üstü böyle beyaz bir tişört giyiyor ve arkadaşlar üstüne bir şey giymiş. Burada yeşil bir etek giyiyor gibi ama sanki farklı görünüyor. Anlayamadım ben tam. Bir de arkadaşlar böyle çok ilginç bayağı büyük tabanlı ayakkabı giyiyor yeşil. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Bunun da saçı arkadaşlar aşırı uzun ama farklı. Önden alıp arkaya bir tarafını topuz yapmış. Bence sonuncu kıyafet paketimiz, ben bunu çok beğendim. Bu çok ilginç arkadaşlar. Yüzünün makyajı daha normal yani. Sadece böyle farı hafif parlıyor, öbürlerinde bir şey yok. Sonra bunun da saçı aşırı uzun ama saçı farklı. Gördüğünüz gibi böyle saçı gri renkte ama diplerinde renkler var. O yüzden önlerinde görünüyor. Ama arkası gri. Burada tam olarak böyle farklı bir desenli gökkuşağı bir elbise giyiyor. Üstüne de kot bir tane hırka giymiş kısa. Ve çok sevimli böyle yüksek tabanlı pembe bir ayakkabı giyiyor.
Bence bu kıyafet paketleri çok güzel. Onun dışında burada yeni 6 tane gözlük var görünüyor. Mor, mavi, yeşil, kırmızı, sarı ve beyaz arkadaşlar. Hepsi aynı ama renkleri farklı. Ve onun dışında burada bir tane çocuk üstüne bir şey giymiş. Büyük ihtimal böyle bir kıyafet paketi gelir. Burada üstünde bir hırka var. R yazıyor. Ve böyle desenli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Brezilya'da bir tane karnaval olduğu için arkadaşlar karnaval kıyafetleri gelmiş. Hemen bakalım. Bence çok göz alıcı bu kıyafetler. Şimdi ilk kıyafete bakalım. Burada adam kafasına böyle büyük bir şey takmış, tüy gibi görünüyor. Onun dışında arkadaşlar omuzlarından da tüy var gibi görünüyor. Çok ilginç bir deseni var. Böyle bayağı renkli. Çok güzel arkadaşlar. Onun dışında öbür kıyafetimizi görünce çok güzel arkadaşlar. Bu da kafasına büyük bir şapka takıyor ama bunun arkadaşlar bayağı bayağı büyük. Onun dışında çok güzel bir tane üst giyiyor. Eteği de var. Eteği böyle çok pofuduk görünüyor. Çok güzel arkadaşlar. Arkasından da tüy çıkıyor eteğinden. Ha, bir tane hayvan vardı. Tavus kuşuna benziyor bence. Yani bu kıyafet paketi. Ve yeni bir dans geliyor. Burada göremiyoruz ama sadece bir fotoğrafı var. Ama büyük ihtimalle böyle <laughs> komik bir danstır gibi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir tane eşya paketi geliyor. Bu güncelleme spoilerı daha bitmedi. Daha çok var. Şimdi ben bu ev eşya paketini görünce çok sevdim arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Burada duvarda gördüğünüz gibi bu lamba şeyleri mi? Hani duvara böyle koyuyorsunuz, öbür taraftan da görünüyor. Parlamıyor ama burada. Çok güzel yeni arka plan rengi de var. Burada gökkuşağı şeklinde bir şey var. Büyük ihtimal bir masaları. Yanına bir tane arkadaşlar çok güzel. Burada arkadaşlar renkli bir komodinimiz var. Üstünde de bir tane bitki var. Bu set çok pastel renkli. Ben bu yatağı çok sevdim. Üstüne detayları çok güzel, böyle yastıkların şekli. Bir de arkadaşlar onun dışında yeni duvar kağıdı geldi. Bir de tabii ki zemin de var. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle çok şaşıracaksınız. Ben de görünce şaşırdım. Arkadaşlar Ramazan paketi geliyor. Evet, iftar temalı bir tane sofra masası ve kıyafet paketiyle geliyor. Şimdi inceleyelim. Biliyorsunuz Ramazan gelecek çok yakında. Şimdi arkadaşlar burada görebiliyorsunuz sofra var. İnsanlar oturmuş, lamba. Yanında da bir tane kuzu var. Şimdi hemen inceleyelim. Burada Ramazan iftar soframız var arkadaşlar. Lamba var üstte. Yerde arkadaşlar yastıklar var. Burada masada meyve, çorba arkadaşlar, bir de tabak var gibi görünüyor. Şimdi kıyafet paketlerimize bakalım. Bir tanesi arkadaşlar takke takıyor gördüğünüz gibi. Böyle büyük bir kıyafet giymiş.
Onun dışında öbür kıyafet paketimize baktığımda başka bir başörtülü kıyafet paketi gelmişti. Biliyorsunuz PKX'de çok böyle başörtü seçeneği yoktu. Evet, bence iyi oldu arkadaşlar. Bu da uzun bol mavi bir elbise giyiyor. Bence bu temaya çok uymuş arkadaşlar. Güzel olmuş yani. Normalde PKX'e bu tarz güncellemeler getirmesi güzel olmuş. Onun dışında yeni kuzu hayvanımız var. Çok sevimli görünüyor. Böyle yüzü hafif asık ama yine de mutlu <laughs> görünüyor arkadaşlar. Ve çok sevimli bence. Evet arkadaşlar, yeni bir özellik geliyor PKX'ye. Arkadaşlarınızı bir linkle davet ederek, yani ilk defa PKX'e indiriyorlarsa o linkle davet ederek ve o arkadaşınız PKX'e indirirse size ödüller veriliyor. Arkadaşlar biz sonra bunları yazıyla açıklayacağız. Arkadaşlar bugünden başlayarak Cuma gününe kadar bu gördüğünüz kıyafet paketi bir altında mağazada olacak arkadaşlar. Yani almayı unutmayın, ücretsiz neredeyse. Gördüğünüz gibi bu kıyafet paketi geçen ücretsiz olarak sanki günlük ödül olarak gelmişti diye hatırlıyorum. Ama o günler alamayanlar olursa yani olmuş olabilir. O yüzden güzel arkadaşlar bence. Bu kıyafet paketi bence gayet güzel zaten normal olarak da. Arkadaşlar siz bu spoilerler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben gerçekten çok şaşırdım. Bu güncellemeyi bekliyorum ama şu an olan güncellemenin de bitmesini istemiyorum doğrusu söylemesin. Umarım videomu sevmişsinizdir arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.